Olacak. Bu arkadaşların restorasyonuna başlayacağız şimdi. Biliyorsunuz şuralarda ufak tefek şeylerimiz vardı. Bunların nasıl yapıldığını şimdi Göker Bey'le bu sefer yeni bir oyuncağımız var.
Selamlar. Aynen. Color Scanner. Deri rengi çıkarmak için.
Bu Colourlock'un bir malzemesi şey için, ışığı okumak için, pardon ışık ne?
Şimdi
Pardon, rengi okumak için bir malzeme. Direkt böyle varyasyonlarıyla beraber böyle size veriyor. O bayağı güzel bir şey.
onarım yapacağımız yerden okumak aslında en sağlıklısı.
Tamam abi. Sol koltuğa yapacağız onarımımızı.
Niyesini de söyleyeyim. Otomobil üreticileri şu parça, şu parça, şu parça, şu parça, şu parça neyse her neyse her birinde farklı tedarikçilerden farklı kalite deriler kullanabiliyorlar.
Evet, önüne farklı kullanıp arkasına farklı kullanma işleri falan mevcut.
Yani bunu butik üreticiler dahil artık maliyet düşürme amaçlı yapmaya başladılar. Yani diyecek bir şey yok. Renk farkları olabiliyor. O yüzden biz şey yapacağız. Onarım yapacağımız bölgeden bir okuma yapacağız. En doğru sonucu orası verir. Bizim onarım yapacağımız bölge şurası. Burası ile şurası simetrik kısmı aynıdır. Burası biraz deforme olmuş. Renk hani kaçmasın. Şuradan alalım. Şöyle bir liste geldi. Ben şimdi okuyacağım bir bakacağım. Aşağı yukarı kafamda hayal edebiliyorum. Bir de şuradan bir okuyup bakacağım. İkinci ölçümümüz. Şu delta E ne kadar 2'den küçük olursa o kadar rengimize yakınız demek. Tabii bunun hafızasında renkler var. O renklerden interpolasyon yapıp da hani bunu buluyor. O delta E ne kadar küçük olursa o kadar rengimiz yakın oluyor.
Yani 1.50'lerde falan sağlıklı bir okuma gerçekleştirdik. Şöyle renge bakıyorum. Aşağı yukarı yakınız. Şu tarifi uygulayacağız. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Gidelim rengimizi hazırlayalım.
Şey kayıtlı oluyor herhalde zaten değil mi abi burada?
Ya bunun içinde yaklaşık 800 tane hazır kayıt var. O hazır kayıtlardan dediğim gibi interpolasyon yapıp da buluyor. O delta E 2'den küçük olursa, ne kadar küçük olursa o kadar yakınız demek rengi.
Anladım.
Aslında bu net bir şekilde okuyor rengi ama Colourlock zamanla yüklüyor. Yani yakında yani sürekli sürekli yüklüyor da şu virüs salgından kaynaklı biraz sekteye uğradı.
Anladım. Yavaş yavaş yüklüyor. Aynen.
Aslında şu an 800 değil belki binlerce elimizde tarif olacaktı. O zaman çok daha yakın gelecektik Biraz gelişme aşamasında ama işimizi görüyor.
Anladım. Anladım.
Şimdi koltuğumuzu bir değerlendirelim Kaan senle. Temizledik. Aslında bütün durum açığa çıktı. Kötü durumda değil koltuklar. Hakikaten iyi durumda ama kullanıma bağlı. Şöyle giriş çıkış bölgesinde bir hasarımız var.
Ya bir hasarımız burada var gibi değil mi? Bir de çok ufak şurada var herhalde.
Aynen. Şu sivri çıkıntılı yerlerde var. Şöyle.
Aynen.
Burada hasarımızın detayına gelecek olursak burada bir finisaj ayrılması var. Yani bu ne demek? Yanlış bakımdan kaynaklı biraz yağlı ürünler kullanılmış. Bu da deride siz inip binerken bu deriyi bu şekilde esnetiyor. Bu şekilde esnetince bu deri buralardan kırılıyor. Görüldüğü gibi. Yani üstteki boya tabakası ayrı konuşuyor, alttaki deri ayrı konuşuyor. Şöyle görülebilir. Bu derilere uygulanan seramik kaplama denilen kaplama da bunu yapıyor. Üstte sert bir tabaka olduğu için inip binerken buralarda finisaj ayrılmasına neden olabiliyor. İşte doğru bakım her zaman çok önemli. Bu yanlış bakımdan kaynaklı bir hasar, yanlış üründen kaynaklı bir hasar. Biz buradaki bu finisajı kaldıracağız olabildiğince. Buraya ince bir dolgu yapacağız, boyamızı yapacağız. Burası bayağı toparlayacak ama şurada bir desen kaybı var. Hani ona bir şey yapamayacağız. Hafif burası böyle biraz şey duracak, desensiz duracak ama hani şey göze batan bir hasar da değil yani açıkçası. Sünger münger gayet şey sıkı yani.
Aynen.
İyi durumda koltuk.
Normalde Recaro koltukların en büyük sıkıntısı şuranın süngeri çöküyor. Burası böyle şey oluyor. Burası böyle sönüyor. Böyle yani düzleşiyor. Şurası gibi olmuyor. Bizde herhangi bir hasarımız yok. Sünger hasarımız da yok.
Tamam, boyamıza geçelim o zaman.
Hadi bakalım.
Bilimsel bir şey gibi oldu böyle zoom yapınca. <laughs> Normal deri yapıştırıcısı. Normal yapıştırıcı, Japon ya da başka bir şey yapmanız hani deriyle alakalı bir olay. Hani derinin dokusunu, yüzeyini, şeyini bozuyorsunuz, homojenliğini. Ve hani onun üstünü boyasanız da hani dokunduğunuzda deri gibi olmuyor veya ne bileyim görüntüsü tam hoş olmuyor. Hani deri mantığı bu. Deri biraz daha böyle yürüyen bir malzeme yani. Böyle hareket eden bir malzeme. Akrilik boya ya da işte oto boyası ya da başka bir şeyler sürememenizin mantığı bu. Deriye özel ürün kullanmak gerekiyor. Çünkü deriyle beraber yaşasın. Deriyle beraber iyileşsin. Öyle bak hatasız oldu. Size detay da verelim.
Biraz doldurayım da.
Aynen, bir de üst kaplamasını yenileyeceğiz değil mi arka koltuğuna?
Kesinlikle komple yenilenecek.
Aynen, komple üst kaplama atacağız. Hem koruması şey olsun. Hem de dediğimiz gibi o E vitaminli, M vitaminli ya da böyle garip garip markalar. Ya da garip marka da değil abi. Bayağı bildiğin koca koca markalar da var bu işleri yapan.
Ticari işler işte onlar.
Ticari işte hani böyle deri bakım sütü mantığında böyle bilindik markaların da malzemeleri var. Ama ne yazık ki deriye faydadan çok zararı oluyor. O yüzden deri spesifik ürünler kullanmakta fayda var. Yani şunu anlayabilirsiniz. Şu tamirler, maliyetler cidden çok yükseliyor. Buna bir kere şöyle düzgün, markalı, güzel, hani kendini kanıtlamış malzeme sürdüğünüz zaman o vereceğiniz, o malzemeye vereceğiniz para bunun tamiri, tadilatı bilmem nesi.
Onda biri.
Onda biri yani. O yüzden bir kere verip Düzgün iş yapmakta fayda var. Bizim zaten Göker abilerin de öyle, bizim de öyle. Mantığımız, çalışma şeklimiz tamamen odur. Bir kere olsun, güzel olsun, iyi olsun diye. Böyle neyse, çok da uzatmayalım bunu. Biz buradan tamir edeceğiz. Üst kaplamayı yaparken de zaten bir görüntü alacağız. Bu arkadaş oldu. Bu arkadaş tamamen oldu. Sırada şu var. Bir de bu var. Bu da gerçi bitti de. Bunun üst kaplaması yapılacak. Onun bir iki yere boyası var mıydı abi onun?
Onun boyasını yaptık. Ufak tefek yerlerinde o sivri yerler vardı.
Ha tamam.
Onları falan yaptık.
Aha.
Üst kaplama yapılacak şimdi.
Tamam. Onun da üst kaplama. Hepsinin üst kaplaması. İyi. Eve gidebileceğiz. <laughs> Vallahi 12 ettik zaten.
12 ettik saat.
Abi şey oluyor ya. Çok çabuk oluyor yani ben. Anlamıyorum böyle. Yaz geliyor.
Gün içinde yapsaydık bu iş bitmezdi.
Oo, 11 olmuş saat. Aynen.
Gelenden gidenden.
Evet. Şey oluyor. Yoğun oluyor. Astarı yapıldı. Çizikleri tamir edildi. Şu dediğim gibi şu kısım tamir edildi. Bu kısım bak kitap gibi oldu. Dediği gibi Göker abi çok hafif bir doku kaybı yaşanıyor ama yine de hani sağlam oluyor. Şuraya da göstereyim. Burada öyle var. Burada çok hafif böyle bir düzleşme. O da artık kurtarmak için öyle yapılıyor. Hani aslında ona da desen de veriliyor abi değil mi? Hani öyle bir mevzu var ama
Dolgu falan yapmamız lazım da çok güzel durmuyor ya. Ya bu desen orijinalinden, hani o sürtünmeden dolayı kaybolmuş.
yani
Hani bizim silmemizle alakalı değil. Yani sonradan dolgu yapılır, desen verilir de hem bizi çok uğraştırır hem de çok güzel durmaz ya.
anladım.
O yüzden güzel dur.
Attığımız taşla vurduğumuz kuş hesabı gibi bir şey oluyor.
Aynen. O uğraşa değecek bir şey olmaz yani.
Ha tabii isterseniz, çok isterseniz de yaparım diyor Göker abi.
Sonu yok, yapılır tabii.
Aynen yaparız diyor. Yani ben çok şey yapmak istemedim. Ben sağlam olsun istedim sadece. Hani şöyle kitap gibi olsun, sağlam olsun istedim. Ve hani uzun ömürlü olsun istedim. O yüzden deseni orada çok dikkat çekeceğini düşünmedim. Bu zaten bu sıfır oldu. <laughs> Bu koltuk bayağı Borusan'a gitmişsin. Sıfır koltuk almışsın gibi oldu. Bayağı güzel. Bu koltukta zaten kurtardık. Şu ufak tefek yırtıktı mırtıktı bilmem neydi. Onları da hallettik. Tamam. İçi yaklaşık değil mi abi? Yaklaşık bitti.
Bitti. Sana toplaması kaldı.
Aynen bir bunları toplaması kaldı.
<laughs>
Yer yerine topladık.